Balkon veya teraslarda işte aşağıya doğru inen veya yandan çıkışlı giderlerin etrafındaki uygulamalarda neler yapmalıyız, nasıl yapmalıyız? Şimdi normal şartlarda ne yapıyoruz? Bizim böyle bir giderimiz varsa hangi malzemeyi kullanıyorsak sürüyoruz zemine, getirip etrafına da sürüp bırakıyoruz. Ne oluyor burada? Bu P V C. Yaz kış farklı genleşiyor.
Farklı genleşiyor, çalışıyor.
İlk buralar çatlıyor. Hı.
Şundan bunun biraz daha ince keçeleri var.
Armor.
Giderleri ondan sarıyor.
Olabilir. Yani önemli olan bir taşıyıcı elemanın kullanılması. Böyle bir durumda bu alanın daha sağlam hale getirilmesi, ne kadar genleşirse genleşsin, ne kadar oynar esnerse esnesin, yalıtım katmanının zarar görmemesi için kullandığımız bu süperfiliz bantlar. Süperfiliz bantların on ve yirmi santim iki farklı eni vardır. Bu alanda kullanacağımız borunun çapı uzunluğunda bir parçayı kesip bir kısmını da yelpaze yaptıktan sonra şöyle bir alana kullanacağımız malzeme, örneğin M S. M S'i sürdük. Islakken borunun içerisine yapıştırdık.
Yapıştı.
Yelpaze kısımları da getirdik, açtık.
Açıldı.
Fırçayla veya ruloyla. Islak malzeme olduğu için tutunacak tabii, böyle şu anda boşta kalıyor. Sonra şöyle bir parça aynı süperfilizden getir üzerine. Sonra yalıtım malzemesini bunun üzerinden devam ettir. Burada nasıl bir hareket olursa olsun, ne kadar genleşirse genleşsin, hiçbir şekilde zarar görmez. Veya böyle bir borumuz var, aşağı iniyor. Hı. Burada bu defa daha genişini kullanmamız lazım. Borunun etrafından zemine kadar malzemeyi sürüp yine aynı şekilde malzemeyi getir etrafına, sür buralara.
Yine aynı.
Aynı parçayı getir.
İyidir.
Sür buradan malzemeyi diğer tarafa. Bu nasıl oynarsan oynasın hiçbir şekilde yalıtım malzemesi zarar görmez. Bakın en çok zarar gördüğümüz detaylardan bir tanesidir bu.
Detay. Hata.
Bu bantların köşe dönüşlerinde köşe dönüş noktaları bir tarafı kırk beş, bir tarafı doksan derece açıyla kesilir. Bunlar dilatasyon bantları için de geçerlidir. Dilatasyon bantlarında da aynı şekilde yapmanız lazım. Otur köşeye. Bakın hiçbir yerde hortluk kalmaz.
Sür malzemeye git.
Evet. Burada dikkat edeceğiniz şey, bandın şu üst üste binen yerlerine de araya mutlaka kullandığınız yalıtım malzemesini sürmeniz lazım ki o da birbirine yapışsın.
Alt üstü değil mi?
Hiç boşluk kalmayacak şekilde uygulama yapacağız. Evet, bu da önemli bir detaydı.
Teşekkür ederiz hocam.
Çok güzel.
Hadi.